Dünya üzerindeki en eski anıtsal tapınak. Mısır piramitlerinden yedi bin yıl, Stonehenge altı bin yıl daha yaşlı. İşte karşınızda Göbekli Tepe. bin dokuz yüz doksanların ortasında Şanlıurfa yakınlarında keşfedilen bu dev taş halkalar, insanlık tarihine dair bildiğimiz her şeyi sorgulamamıza neden oldu. Çünkü bu yapı, tarım henüz keşfedilmeden binlerce yıl önce inşa edilmişti. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Belki de insanların önce dini inanışları oluştu ve bu inanışlar tarımı ve yerleşik hayatı tetikledi.
Yani, insanlar tapınmak için ev yaptı. Sonra bari ekin de dikelim mi dedi. Vay be, ben hala kahvaltıyı planlayamıyorum.
Göbekli Tepe'deki taşlar ortalama on on beş ton ağırlığında. Ve o dönemde ne yazı vardı, ne tekerlek, ne metal araçlar. Bu dev taşları şekillendiren ve kilometrelerce öteden taşıyan insanlar, avcı toplayıcı topluluklardı. Bu durum, uygarlığın gelişim sürecine dair klasik anlayışımızı yerle bir etti.
Ben on beş kiloluk bavul taşırken söyleniyorum. Bunlar on beş ton taş taşımış. O dönemin spor salonu üyeliği bayağı işe yaramış anlaşılan.
Taş sütunların üzerinde son derece detaylı hayvan motifleri var. Tilkiler, yılanlar, akbabalar. Hatta bazı sembollerin astronomik anlamlar taşıdığı düşünülüyor. Bu, o dönemde gökyüzünü gözlemleyen ve doğa olaylarını takip eden bir bilinç olduğunu gösteriyor. Bazı araştırmacılar bu motiflerin, güneşin ve yıldızların konumlarını yansıttığını, hatta geçmişte yaşanmış büyük bir göktaşı çarpmasını sembolize ettiğini iddia ediyor.
Yani bu taşlar hem takvim hem de gökyüzü haritası mı? Apple Watch'un taş versiyonu gibi.
Göbekli Tepe'yi daha da gizemli kılan şey, insanların bu yapıyı bilinçli olarak toprağa gömmüş olması. Yani tapınma sona erdikten sonra bu alan adeta saklanmış. Bu, ya bir inanç değişimi ya da yapının gizemli bir şekilde terk edilmesiyle ilgili olabilir. Nedeni hala kesin olarak bilinmiyor.
Bence biri bunu sonra yine açarız deyip üstünü kapattı. Sonra da unutuldu. İnsanlık versiyonu. Dolabı boşaltırım deyip bir daha açmamak gibi.
Göbekli Tepe, tüm dünya üzerinde bilinen en eski ibadet merkezidir. Ve bu merkezde çalışan insanlar, kolektif iş gücüyle karmaşık bir yapı oluşturmuş. Bu, sosyal organizasyonun ve inanç sistemlerinin tarımdan önce geliştiğini kanıtlıyor olabilir. Kısacası, uygarlık, düşündüğümüzden çok daha önce başladı.
Yani tarih kitaplarını yeniden yazmak gerekiyor. Ve lütfen sayfa kenarlarına taş resimleri de eklensin.
Göbekli Tepe, hala tüm sırlarını açığa çıkarmış değil. Ama her kazıyla biraz daha yaklaşıyoruz geçmişin derinliklerine. Belki bir gün, o taşların altında gerçekten ne anlatıldığını tam olarak anlayacağız.
Taşlar suskun. Ama biz kulak kabartıyoruz. Bu tür gizemli tarih videolarının devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutma.